Merhaba arkadaşlar. Yeni yılınız kutlu olsun. Yani aslında yeni yıla daha girmedik ama gireceğiz. Ve arkadaşlar şimdi bugün sizlerle birlikte bu ağacı süsleyeceğiz. Evet, süsleri biraz kötü, ben de biliyorum. İlk önce arkadaşlar süslerini çıkarmakla başlıyoruz. Evet, buralarda süsler var. Benim burada küçükken kendi başıma yaptığım süsler de var. Böyle kağıttan. Bakın. Çok yaratıcıymışım ha küçükken. <laughs> Evet. Bunu çıkartabilirim. Şöyle bir ayakkabı yapmışım. Ama bunları hala asıyorum yani. Ama asmayacağım arkadaşlar. Çünkü bunlar havayı bozuyorlar. D. Dın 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 dın. Hepsini çıkar. Böyle kar taneleri falan yapmış. Akılsız bir şey yapmış. Evet. Hele bunları çıkarması daha zor. Yani. Evet, şuradan şöyle çıkartalım. Şu zile bakar mısın? Bu nasıl bir zildir? Hmm, evet. Burada da varlar. Hep uçlarını kıvırmışım. Sivri zeka. Evet. Hmm, başka da yok. Burada varlar. Şu ziller de güzel aslında. Ben bu zilleri seviyorum. Bu arada arkadaşlar yeni yıl ağacı da almayı düşünüyoruz yeni. Büyük böyle. Onu, onun da videosunu çekersem çekebilirim. Burada gördüğünüz bir kardan adam var. Adını bile bilemedim. Söyleyemedim. Söyleyemedim. Bu ne ya? Her yere dökülüyor. Süsler sanırım bitti. Şu, şu yukarıda varlar. Bunu buradan nasıl çıkartacağım bilmiyorum. Hangi dala koymuşuz? Onu daha bilmiyorum. Heh. Her yer karışık. Daha çok tatlı. Bu arada ben feneri bir kapatayım. Fenerin bize bir faydası olmuyor zaten. Arkada ben hep feneri açarım. Ve Noel Baba. Noel Baba'yı da en son koyarız artık.
Şimdi ise ben bunları çıkartıp geliyorum. Bunlar çok uzun sürede çıkabilirler. Evet arkadaşlar, aslında bu kolay çıktı yani. iki dakikamı bile almadı. Şimdi ışıklar beni öldürürler. Aa, titreşmiş her tarafına ya. Ve en sonunda arkadaşlar bunu yakacağız. Sizlerle beraber zamanım yeterse artık. Bunu da. Bu arada babaannem içeri hemen gelirse durdurmak zorunda kalacağım arkadaşlar. Zaten tabii ki herkes durdurur. Ama bunu söylemek istedim yani. Neden durduruyorsunuz falan diyenleriniz olabilir. Ben böyle bulmaca gibi şeyleri çok hemen çözüyorum arkadaşlar. Yani titeşik, tip titeşik bir kulaklığı bile yani yirmi saniyede çözüyorum. Bu da benim bir yeteneğim sanırım. Ben de yeni keşfettim bu yeteneği. Oh, İnanamıyorum arkadaşlar. İnanamıyorum. Her taraf battı, battı. İnanamıyorum. Her taraf çamur oldu. Annem beni işten gelince öldürecek. İlk işi o olacak kesinlikle. Her taraf dökülüyor. Anam her tarafı gitmiş vallahi. Bir başımın üstüne gelmedi. Bir de upuzun şeyleri var, her tarafı takılıyor. Anasını. Şöyle döndüre döndüre mi yapsak? Oo, iyi, iyi. Çıkar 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 çıkar. Takılma be. Sinir bozucu şey. Koyduk. <clears throat> Bana burada küsmüştüm. Aa, ben de boyarım. Sıkıntıdan şarkı söylüyorum burada, görüyorsunuz arkadaşlar. Aha! Hepsini parçalayacağım şimdi. Her tarafı şey ve bu benim hiç umurumda değil. Ve ben işime devam ediyorum. Evet. Bunlar. Evet arkadaşlar. Ben çözüp geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda bunu da çözdüm. Şimdi ben yerdeki bunları toplayacağım. Zavallı gibi.
Ben burası süpürgeyim. Bu arada arkadaşlar bir bebeğimizin doğum gününe gideceğiz. Yani yakın bir komşumuzun. Onu da videoyu çekebilirim. Ve bu benim için çok iyi bir fırsat. Evet, çok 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 tatlı ve ona bir hediye var orada şu an. Ona hediye aldım. Ve ne hediye aldığımı o videodan izleyerek ulaşabilirsiniz. Ve bu yüzden de abone olmanız gerekiyor. Beni takip etmeniz için abone olun lütfen. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet, şu an dallarını açacağım teker teker. Güzel güzel canım canım. Evet, şaka diyorum tabii ki de. Ve birazdan Deniz'in yanına gideceğim. Çünkü annesi ona yeni büyük bir çam ağacı almış. Ben de onu çok merak ediyorum. Benimkiler <laughs> küçücük. Boyum kadarcık zaten. Boyum kadarcık değil aslında. Şöyle bütün her tarafı farklı olacak şekilde açıyorum. Hepsi bükülmüşler. Yani. Bilemeden güneşi bulut sandıklara koydu. Bana ben bu şarkıyı çok seviyorum. Evet, burası bitti şu an. Şimdi üst kata geçtik. Üst kata. Belki babam da bana büyük bir tane şey alabilir, yılbaşı ağacı alabileceğini düşünüyor. Evet. Hadi siz beni göremiyorsunuz burada. Evet. Böyle açtık. Şimdi buralarda gitgide kısalıyor bu arada. Şöyle yapsam yeterli sanırım. Evet, bunu da tarafı açtık mı? Tamam. Bunları da böyle açalım. Aç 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 aç. Evet, hepsi böyle farklı. Hepsi içine tıkanmış. Yavrucaklarım. Evet. Çok kısa oldu. Zor açıyorum. Zaten burada da bir şey takacağımı düşünüyorum ama. Ve onun e, doğum günü de arkadaşlar, bebeğimizin, küçük bebeğimizin doğum günü de cuma, cumartesi diyorum. Pazar günü arkadaşlar. Evet, pazar günü.
Evet, çok güzel oldu bence. Ben çok beğendim arkadaşlar. Şimdi ise ilk önce Noel Baba'yı takıyoruz. Ho ho ho. Ne güzel ses çıkardı orada. Ho ho ho. Evet, ve sıkıştırıyoruz. Tada! Çok güzel bir Noel Baba. Evet. Şimdi ise ah! <laughs> Takılmış, görmüyorum ya. Evet, şimdi ise hemen buraya şöyle bir kar tanesi takıyoruz. Sonra ayakkabı takıyoruz. Sadece önüne takacağım. Etrafına takmayacağım. Çünkü zaten az var. Bu da buraya takalım. İlk gözüme çarpan yerlere takıyorum. Bunu da buraya takalım. Yok, buraya takalım. Buraya takalım. Buraya takalım. Buraya takalım. Ya da buraya takalım. Bunu da tabii ki de buraya böyle balımızı döndürdük. Ve hemen zilimizi buraya takıyoruz. Ve bunları da böyle takıyoruz. Zilimiz var yine. Zili de buraya takalım. Evet. Ve hemen bir davul. Evet, böyle şekilde. Oldu. Ondan sonra, ondan sonra kağıtlarımız var. Bu kağıtlardan çok utanıyorum ama güzeller bence. Ben takacağım. Şöyle ilk şuraya takalım. İkinci kağıdımızı. Bu şekilde. İkinci olarak kardan adamımızı da en üstlere takalım şöyle. Çünkü yılbaşı deyince ilk aklımıza gelen kar değil mi? Evet. Tamamdır. Sonra ayakkabımız. Evet. Arada da durdum, durdurdum mu ki diye bakıyorum çünkü ay ondan sonra telaşlanıyorum böyle.
Evet. Süslerimiz bitti arkadaşlar. Şimdi ise haydi bunlara geçelim. Şöyle ortadan başlıyorum. Fazla sarmayacağım. Çünkü zaten e, süslerimizin gözükmesini istiyorum. Bu şekilde. Ve ışıkları, aa kar tanesi varmış. Kar tanesini de şöyle asalım. Bunu da buraya asalım. Bu şekilde şöyle. Tamamdır. Başka da bir şey yok sanırım. Evet. Şimdi ise ışıklara geçebiliriz. Işığın tabi burada en altta bir şöyle bir yeri olması gerekiyor. Bu şekilde bu kadar yer yeter sanırım. Daha da fazla uzatılabilir. Şimdi dallardan geçerek yukarıya doğru yapacağım arkadaşlar. Ve bunun geçişlerine çok çok dikkatli etmeniz lazım. Çünkü ışıklarınız ona göre yanacak. Sakın arkadaşlar, şöyle üstünüzden geçmeyin de. Sakın arkadaşlar en üste kadar gitmeyin. Şöyle alttan alttan yavaş yavaş gidin arkadaşlar. Pardon bu sefer pardon. Ki e, yani karışmasın. Çözdüğümüzde karışabilirler. Yani arkadaşlar birazcık daha şöyle yapalım. Evet. Zilimizin üstünden geç. Evet şu şekilde. Buraya da ops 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 alamadı. Buraya da böylece bağlayalım. Evet. Bu kadar. Şimdi ise yakmaya gidelim. Haydi ne duruyoruz? Arkadaşlar hazır mısınız? Takıyorum fişi. Bir, iki, üç. Çok güzel değil mi? Yanıp sönmesi gerekiyor normalde. Ama çok tatlı bence. Ben çok beğendim. Çok güzel süsledik arkadaşlar bence. Değil mi? Evet arkadaşlar, yılbaşı süslememi beğenmişsinizdir umarım. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İstek videolarınızı lütfen altlara yazmayı da unutmayın. Başka takipçiler istiyorum. Sizleri seviyorum. Koskoca öpücükler atıyorum. Bay bay. Sönsene.